Merhaba Ay Burcu Aslan ve Yükselen Burcu Aslan olanlar. Eylül ve Ekim ayı oldukça hareketli aylar. O yüzden bu aylardaki videolar biraz uzun olacak. Şimdiden söyleyeyim. Oldukça yoğun bir gündeme, oldukça yoğun bir sonbahar mevsimine giriyoruz bu yıl. Eylül ayından <laughs> hızlıca başlarsak 6 Eylül'de Venüs burç değiştiriyor Terazi burcuna, sizin 3. evinize geçiyor. Venüs kendi evinde Terazi burcunda oldukça rahat ve keyiflidir, güçlüdür. Tam olarak keyif verme özelliklerini ortaya koyabildiği bir burçtur Terazi burcu. 3. evinizde kardeşlerinizle ilgili konularda, yakın arkadaşlarınızla ilgili konularda, hobilerinizle ilgili konularda, kısa seyahatlerle ilgili konularda oldukça keyifli olduğunuz bir ay sizi bekliyor olacak Eylül ayında. Aynı gün Mars da burç değiştiriyor. Başak Burcu'na geçiyor. Sizin ikinci evinize geçiyor. Kişisel eforlarınızla elde ettiğiniz, hayatınızı güvence altına almak adına yaptığınız eylemlerinizle bağlantılıdır. İkinci ev bu konularla ilgili ani gelişmelere sebep oluyor. Fiziksel olarak bu alanda aktif olduğunuz bir süreci başlatıyor Mars'ın Başak transiti. 7 Eylül'de hemen arkasında aynı gün iki tane transit gerçekleşti 6 Eylül'de, 7 Eylül'de hemen arkasında birinci evinizde Aslan Dolunayı gerçekleşiyor. Purva Phalguni takım yıldızında gerçekleşen şanslı bir başlangıcınız var. Bedeninizle ilgili bir başlangıcınız var. Diğer taraftan birinci ev bütün haritamızı etkiler. Dolayısıyla genel hayatınızı etkileyecek güzel bir başlangıcınız var. Neden güzel diyorum? Çünkü Purva Phalguni oldukça şanslı kabul edilen takım yıldızlarından bir tanesidir. Hayatın konforunu tam anlamıyla tadını çıkarmakla temsil edilir. Hamakla temsil edilir. Yani böyle dinleniyorsunuz ama böyle lüks bir şekilde, konforlu bir şekilde dinleniyorsunuz. Böyle hayatın tadını çıkarmakla bağlantılı bir takım yıldızıdır. Böyle bir başlangıcınız var bedeninizle bağlantılı olarak. Ve dediğim gibi birinci ev bütün haritayı etkilediği için genel hayatınızı etkileyecek böyle güzel bir başlangıcınız var. Diğer taraftan Purva Phalguni yeni yaşam oluşumunu da temsil eder. Tohumla sembolize edilir. Hayatın gelişmeyi barındırdığını ve aynı zamanda yeniden yaratılışı temsil eder. Bedeninizi tekrar yaratmaya karar verdiğiniz bir başlangıç olabilir. Hayatınızı yeniden yaratmaya, yeniden şekillenmeye karar verdiğiniz bir başlangıcınız, güzel, şanslı bir başlangıcınız olabilir.
Ama hatırlatmak istiyorum, bu bir yeniden yaratılış, yeniden varoluş süreci olduğu için bazen bu çok neşeli olan bu başlangıç biraz zor olabiliyor. Doğumlar biraz zor gerçekleşebiliyor. Tırtılın <laughs> kelebeğe dönüşmesi biraz acılı ve zorlu olabiliyor. Bunu da aklımızda tutalım ama genel olarak tekrar söylüyorum, şansın takım yıldızlarından bir tanesidir Pulva Pargoni ve neşenin, konforun takım yıldızıdır. O yüzden güzel bir başlangıcınız var 7 Eylül'den itibaren. 15 Eylül'de Jüpiter Kova burcundan Oğlak burcuna geri geliyor. Şimdi Jüpiter Kova burcuna geçmişti ama geçtiğimiz bir yıl boyunca aslında Oğlak burcundaydı. Yani sizin 6. evinizdeydi. 6. ev konularını da size şans getirmiş ve o konuları biraz da büyütmüştü. Şimdi 6. ev sağlıkla ilgili olduğu için orada Jüpiter'in olması, eğer bir rahatsızlığınız varsa onu büyütme etkisi vererek sizi biraz zorlamış olabilir geçtiğimiz bir yıl boyunca. Ya da hizmet alıyorsunuz, hizmet veriyorsunuz. Bu konularda desteklemiş olabilir. Bu konularla ilgili şans getirmiş olabilir. Size günlük rutinlerinizle ilgili şans getirmiş olabilir. Kova burcuna geçerek bu konuları tamamlamıştı ki 12 yıl boyunca tekrar Oğlak burcuna gelmeyecek Jüpiter. O yüzden son bir şans vermek için size 6. evinize geri dönüyor 15 Eylül'den itibaren. 19 Ekim'de ileri hareketine başlayacak. 21 Kasım'da da son kez Kova burcuna geçecek Oğlak burcundan. Tekrar söylüyorum, bu alana tekrar gelmesi 12 yıl alacak. Bu yüzden hayatta aldığınız hizmetler, verdiğiniz hizmetlerle ilgili kaçırdığınızı düşündüğünüz şanslar varsa bu manada bu iki ayı değerlendirmek sizin için oldukça önemli ve kıymetli olabilir. 12 yıl sonra tekrar gelecek çünkü. Özellikle son 3 derecede Oğlak Burcu'nun 6. evinizin son 3 derecesinde gezegeniniz varsa daha fazla etki alacaksınız. Fakat eğer hastalıkları büyütmek manasında negatif bir etki aldıysanız geçtiğimiz yıl, Jüpiter'in Kova burcuna geçmesiyle birlikte bu etkiler hayatınızdan çıkmıştı. Belki bir rahatlamıştınız. Şimdi tekrar geri dönüyor bu alana. Son bir defa daha hastalıkları büyütme etkisi verecek olabilir size 2 aylık süre içerisinde. 15 Eylül ile 21 Kasım arasında. O yüzden mümkün mertebe bu süreçte böyle bir sağlık probleminiz varsa, geçtiğimiz yıl olduysa kontrollerinize devam etmenizi ve 2 ay süre içerisinde sağlığınıza ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Son bir kendini hatırlatma söz konusu olabilir. Sağlıkla negatif şekilde büyüme enerjisi verecek şekilde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. 15 Eylül ve 21 Kasım arasında. Sonra dediğim gibi tekrar bu alandan çıkacak ve 12 yıl boyunca tekrar bu alana girmeyecek. 22 Eylül'de Merkür de Terazi burcuna geçiyor. Venüs bu alana geçerek keyifli hale getirmişti kardeşlerle ilgili konuları, yakın arkadaşlar, hobiler ve kısa seyahatlerle ilgili konuları keyifli hale getirmişti ay başında 6 Eylül'de. Şimdi Merkür de 22 Eylül'de bu alana gelerek bu konularla ilgili iletişiminizi arttırıyor. Kardeşlerle ilgili iletişiminiz artıyor. Kardeşlerinizle iletişiminiz artabilir. Yakın arkadaşlarla ilgili iletişiminiz artıyor. Merkür sayısal çokluk verdiği için yakın arkadaşlarınızın sayısı artıyor da olabilir. Hobilerinizle ilgili iletişiminiz ve kısa seyahatleriniz artıyor olabilir 22 Eylül'den itibaren. Aynı gün yine hep böyle gündem çok yoğun. Aynı gün sizin 8. evinizde Revati takım yıldızında Balık burcunda bir tamamlanma, bir dolunay söz konusu. Şimdi zor konularla ilgili tamamlanma kulağa çok güzel geliyor. Ayrıca Revati takım yıldızı da öyle bir takım yıldızı. Nasıl bir takım yıldızı? Aşma gücünü temsil eden bir takım yıldızı. Kelime anlamı aşma gücü. Yani hayatınızda zor konularla ilgili bir mevzu kapanıyor ve gündeminizden çıkıyor. Bu zor konu davalar, işte boşanma, borç, senet öyle bir şey olabileceği gibi gün içinde sürekli tekrarlanan ve sizi sıkan her şey olabilir. Yani ille çok büyük bir şey olmak zorunda değil. Çok büyük bir şey olabilir ama olmak zorunda da değil. Böyle bir konu gündeminizden çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Bu konuyu aşıyorsunuz. Bu konunun üstesinden geliyorsunuz. Öyle çıkıyor ve yetmez. Revati takım yıldızı, umudun da takım yıldızıdır. Bu konunun kapanması size umut veriyor. Belki bir borcunuz vardı. Bunu kapatıyorsunuz. Bu borcun üstesinden geliyorsunuz ve size geleceğe dair bir umut veriyor. Bunu yapabilme gücü size umut veriyor. Bir zor konuyu kapatıyorsunuz. Bu konuyu yapabilme gücü size umut veriyor. Diğer taraftan 8. başkalarının gelirleridir de. Yani eşinizden, annenizden, babanızdan bir geliriniz varsa bunlarla ilgili bir konu da kapanıyor. Ama tekrar söylüyorum, umut verici bir kapanma söz konusu olabilir. Eğer bilinçaltıyla bağlantılı işleriniz varsa, başkalarının gelirleriyle bağlantılı, işte finans sektörü gibi bir mesleğiniz varsa bu konularla ilgili bir konuda kapanarak gündeminizden çıkıyor olabilir. Tekrar söylüyorum, burada bir şey vardı, siz bunu aştınız. O şekilde kapanıyor ve bu kapanma size umut veriyor.
Ve ayın <clears throat> özür diliyorum, son olayı 27 Eylül'de Merkür retro hareketine başlıyor. Merkür Terazi burcuna geçmişti 5 gün önce ve kardeşlerinizle, yakın arkadaşlarınızla, hobilerinizle, kısa seyahatlerinizle ilgili gündeminizi arttırmıştı, iletişiminizi arttırmıştı. Şimdi arttırdığı bu iletişim biraz karıştırıyor. Geri harekete başladığı için bu konularla ilgili iletişim problemleri söz konusu olabilir. Kardeşlerinizle ilgili iletişimlerinizde problemler yaşayabilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızla iletişimlerinizde problemler yaşayabilirsiniz. Hobilerinizle ve kısa seyahatlerle ilgili iletişimlerde problemler yaşayabilirsiniz. Bu konularla ilgili herhangi bir sözleşme yapmanız gerekiyorsa ekstra dikkatli olmanızı, o sözleşmeleri tekrar tekrar okumanızı tavsiye ederim. Yoksa o sözleşmelerin güncellenmesi gerekecek retro bittikten sonra. Eylül ayı şimdilik bu kadar. Dediğim gibi oldukça yoğun etkilerin söz konusu olduğu bir süreç. O yüzden Ekim ayında tekrar görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz kanalımı takip ederek beni destekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.